Depremde zarar gören tüm vatandaşların yaralarını sarmak için çalışmalar yürüten Menemen Belediyesi, depremden etkilenen çocuklara psikososyal destek sağlamak amacıyla çocuk oyun çadırı oluşturdu. Bornova Aşık Veysel Rekreasyon Alanı'na kurulan çadırın depremden etkilenen çocukların travmalarını aşmaları yönünde katkı sağlaması bekleniyor.
Şekil balık var bak burada. Bak, hadi bu kalıbı sen çıkar.
Menemen Belediye Başkanı Serdar Aksoy'un eşi sosyal hizmetler uzmanı Dilek Aksoy'un da destek verdiği ve çocuklarla vakit geçirdiği, oyunlar oynadığı, onları dinlediği çadırda çocuk gelişim uzmanı ve okul öncesi öğretmenleri görev yapıyor.
Teşekkür ederiz. Alın bakalım çocuklar.
Bu zor günlerin dayanışmayla hep birlikte aşılacağına değinen Menemen Belediye Başkanı Serdar Aksoy, çocuk oyun çadırı ve uzman ekiplerimizle çocuklarımızın yaralarına bir nebze de olsa merhem olmak, psikososyal olarak destek olmak istiyoruz. Depremzede vatandaşlarımız da unutmasınlar ki hiçbir zaman yalnız değiller dedi.